Sevgili hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Titanyum Açık alandayız. Yanımda Kadir ve Yosef var. Eski dostlar tekrar buluştu. Yılların arasına adamları çektik ama adamlar iki kişi. Ne alaka? üç ve üç dedik ama. Allah'ım kafayı sıyıracağım.
Ya C L kaçacaklar, daldım.
Neyse gel ya. Oturt direkt A'ya. Oturt, öldü Gravity. Öldürdüm lan.
Ben bayıldım.
Harbi öldü Gravity. İtemleri alın.
İtem aldırmıyorum ben bunu.
Tamam tek it. Oturt bunu da. Hay o zehir atanın. Al işte kaçtı adam. Aa.
Okladım bir tane.
Tekte. Aldınız onu. Kaçırmayın abi ya. Oo adam kaçtı ki siz de neredesiniz?
Yo yo peşindeyim.
Okla. Tuttu tuttu tuttu.
Tuttu.
Devam et.
Madene düştü. Kaçtı.
Tut yine. Vurdun. Fall damage'den ölecek mal.
Oklayın biriniz.
Vurdum. O adam çekti, adam çekti. Tamam, no problem.
Hız gücüm yok.
Özgüçleri için.
Ya envanterimde var da etkim yok.
Özgüçleri için. Geldim. Geldiler. I T Ali dokunamıyor. I T Ali dokunamıyor.
G Trox bende, G Trox bende.
I T Ali kaçtı. Lan bu kim? Ya Yosef bana bu.
Trox'a gel, G Trox'a gel.
I T Ali Yosef'i kesiyor.
Ben o G Trox.
I T Ali öldü, ölecek. Aa baka girdi, baka girdi, kestik.
Koş Yunus, koş Yunus, koş.
İtem alın bana.
Ya.
Vurdum.
Koş. A'ya oturt. Oturt A'ya.
Ver, potum yok.
Ya Allah'ım.
Son beş pot.
Oturdu. Öldü. I T Ali'yi kestik.
Atayım.
T P atıyorum.
Kestim. Kestim.
T P atıyorum tek tost.
Kestim.
Helal lan ezler. Kestik, çok seri kestik lan. Her şeyi toplayın, her şeyi toplayın.
Kayda da aldım ben.
Ait ben de kaydı aldım.
Toplarım al toplarım toplarım.
Arkadaşlar enayileri üç ve üçte kestik.
Dolaylı.
Kanka kaskım daha iki yüz altmış sekiz.
Benim de daha iki yüz elli altı.
Bizim pandanın canı full. Tamam kanka.
Benim yüz elli iki kanka, ben bayağı kapıştım burada.
Kanka benim sana
Yunus bunları al depoya götür kanka.
tamam kanka dur.
Testini dur.
Videoda gösteririz bir daha. Bir part daha atacağız arkadaşlar.
Bizim verime claim geçin. Orada oraya sandığa koyun. Tamamen video bitince paylarız.
Tamam. Home Kadir attım ben. Yosef T P at sen. Home'un yoktur kesin.
Evet. İyi kestik bu arada.
Ben buradan biraz daha topluyorum.
Oğlum vallahi çok iyi kestik lan.
Olmaz.
Uf dur tekrar Home Kadir attım yanlış.
Kendine aa salak kestim ben de.
Bizi kanka bizi teke oturttuk kestik enayilere.
Ben tamamım kanka aynısı hala. Yunus sen bizim payları alırsın kanka, depoya götür.
Tamam oğlum. Yos Kadir.
Üç kişi kes, üç, üç kişi kestik.
Kanka bir tek ağam olmuş.
Kadir iki full set bir kılıç bir yay var. Bir tane daha ekstra yay var. Oğlum
Bende de bir full set artı fazladan bir tane bot almış adam yanında, bir de kılıç yay.
Yose e, A çıkan var mı? A A.
Evet.
A olan var mı?
Gelin aşağı bir.
Kanka bir tek al yürü. Al kanka on altı tane atabilirim.
Tamam eyvallah. Yeter zaten.
Yunus gel şu aşağı sandığa koyalım.
Tamam.
Ben Yunus'a attım kanka payları.
Kanka bir dakika kanka.
Biri geliyor diyor. C L A Z P V P.
Tamam direkt çekeriz. Bak kanka bana bir it.
Bak şu tit, titbot fazladan.
Tamam kanka.
Şöyleydi aslında.
Yunus sen bizim payları al kanka, ben karışmıyorum.
G Trox'un üzerindeki set buydu. Botu da fazladan yerine almış.
Dur bak koyuyorum. Bak bizimkileri de sağa koyuyorum. Bekle.
Aha tag bir kask.
Dur bizimkileri de sağa koyuyorum. Bekleyin be. Kanka bize gelenler de bunlar.
Şu sağdaki kask tag bir. Kadir senin kestiğin kılıç yok mu?
Bot o zaman şuraya. Ay doğru, kılıç yay da var. Şu.
Tamam çok iyi. Bir tane kılıcı da onlar aldı.
Yunus sen de bize iki kılıç al, geri kalanını bölüşün işte. Aha çektim birine.
Şimdi herkes birer set alsın.
Tamam o zaman. Ee, birer set.
Yosef sen
Yunus sen benim payı al kanka, zaten depoya götüreceğiz.
tam o durası fazla olan da Yosef alsın, şu diğerini de ben alıyorum.
Tamam. Burası fazla olanı ben aldım.
Sağ taraftaki gene senin, sol taraftakini ben aldım.
Çektim adamı. Kreatif.
O da Yosef'in.
Tamam.
Yunus alacak oğlum benim
Şu Y kim alıyor?
Şu yayı sen al.
payımı. Abi
Tekitos neredesin? Şu yayı al.
Heh.
Bu senin hakkın.
Gate yok tepe attı. Çek dedi.
Tamam tekrar çek.
Bir daha çek. Setli gelebilir ama Yunus yanında dur onun.
Tamam. Dur. Ee, kanka bir şey diyeceğim. Yosef altta bir tane chest'te bir diğer set daha var. O da senin hakkın kanka.
otuz iki, C P on altı,
Onu da al.
Yunus al kanka, zaten depoda ortak kullanıyorum.
altı, bot on altı.
İyi o zaman onu, onu da alıyorum kanka.
Al kanka.
Aldım kanka. Oğlum çok iyi kestik enayileri lan. Tekrar gelseler keşke.
Geldiler geldiler tekrar çektim.
Şu titanyum itemleri de önceki videodan kalma.
Setlenseler çok iyi. Setlenirler inşallah.
Ya çöpleri niye bana atıyorsun çocuk?
Kanka kask var ya.
Oğlum önümde sen varmışsın.
iki yüz altmış yedi kask.
Kanka benim daha iki yüz elli altı videoda rezil oldular.
Ben replenip geliyorum hemen.
Tamam kanka.
yüz elli iki kaldı benim. Başa baş kapıştım ya. Sıkıntı oldu biraz.
Aynen. Kanka bir de lag da vardı ya, lag bizim çok işimize yaradı.
Adamın lagı, T L'nin lagı vardı bayağı. T L.
Şuradan bir hız alayım. Bir tane güç bırakayım. Şöyle ateş direnci de var. Okey. Bir tane daha.
Yunus'la bir ağ tuttuk, bir kilitledik. Üf.
Oğlum harbi bir iki. Oğlum var ya, ben bundan sonra full safsız oyuncusuyum. Harbi bak çok iyi safsız oluyor. Arkadaşlar bu arada video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Böyle açık alanlar e,
Bir de elim buz gibi ya beyler. Bayağıdır neyse atmıyoruz.
böyle açık alanlar zor bulunur yani arkadaşlar. Açık alan ekibimizi yavaştan kuruyoruz. Bu arada Discord'a gelip hem altı yüz abone özel fener çekilişimiz var. Ona da katılabilirsiniz Discord'dan. Discord'da çok etkinlik oluyor. Hem açık alanlar hem çekilişler. Yani Discord'da kesin gelin. Her türlü kayıt ediyoruz. İsim yaş yazmanız yeterli. Bazı arkadaşlarımız kayıt sistemini
Beyler oyunda Yunus bu arada şey söyleyeyim.
söyle kanka.
Yakında altmış yetmiş S P'li bir X P yeri açacağız. Katılmak isteyen varsa yazarız.
Yani arkadaşlar öyle bir şey ekibimize ekibimize bir S P yeri de açacak Yosef.
Açacağım.
Yani bayağı büyüteceğiz bu Titanium işlerini.
İlk katılanlara bedava zaten.
Yani bu Titanium, yani bu Titanium işleri bayağı büyüteceğiz arkadaşlar.
Bedava ekleyeceğim.
Siz yeter ki Discord'a gelin ve bizi izlemeye devam edin. Kanala aboneyseniz, kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videoyu bitirmeyeceğim. Ee, Kadir replenip gelecek. Gravity'yi çekti zaten Yosef. Bekliyoruz.
Gaterox'u çektim.
Tamam. G T Rox işte. Tekrar gelecekler. İkinci partta da atacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Ee, açıklamadan Discord'a kesinlikle gelmeyi unutmayın.
Zaten bu hafta sonu bayağı video çıkarırsın.
Yani arkadaşlar bu hafta sonu bayağı video gelecek.
Ben bana da video çıkıyor zaten.
Ee, bu arada Kadir'le küstüm mü diye soran var bazen arkadaşlar. Özelden yazıyorlar. Kadir'le ne küstüm ne barıştım. Öyle bir olay olmadı. Kadir'le tanıştığımdan beri arkadaşım. Arada aramızda küçük tartışmalar oluyor. Ama bunları kavga olarak açıklamıyoruz yani biz. Yani öyle büyük kavga.
Sadece bir süre konuşmadık ama kavga olayı falan yoktu.
Şu andaki hiç böyle büyük hani, yani öyle büyük bir kavga hiç olmadı yani. Arada tartışamıyoruz. Böyle biraz uzak duruyoruz. Sonra birbirimizi özlüyoruz.
Ben de
Tekrar video çekiyoruz. Yosef de sınav haftasındaydı. Ondan gelemiyordu videolara. Yani Yosef'le ben her gün konuşuyordum zaten. Ee, her gün oğlum ağlarını niye boş harcıyor?
İpex makas var. Toplayayım etrafı.
Topla istersen. Zaten arkadaşlar e, Yosef'le her gün konuşuyordum. O videolara sınav haftasından dolayı gelemiyordu. Yoksa çoğu videomda zaten Yosef var. İlk videomu bile Yosef Reis'le çektik. Değil mi Yosef? Vay be. Bir sene sonra tekrar.
O ilk, o ilk video var ya, bir sene önce çekildi ta. Ama şu an gizli de tabii ki de o videoyu asla göstermeyeceğim.
Bizim neredeyse dört yıldan belki fazla olabilir. Bayağı arkadaş iki bin on altıdan beri.
Evet.
G üç mi çektiniz siz G Trox'ları?
Bir dakika. Arkadaşlar ben
Evet.
Çektik
tamam
Kişi gelirler belki.
öyle değil.
beyler ben videoyu bitiriyorum. Bir dahaki partıda bir dahaki iki video olur buradan. Arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağda kanalım var. Solda videolarım var. Oradan da diğer videolara, sağdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.